Şimdi Muhammed Bey'i biz Maltepe Belediyesi'ndeki çalışkanlığıyla biliyoruz. Engelliliği çok da fazla ön plana tutmadı. Çünkü o doğal onun için engelli olmak. Engelli olup olmama farkını aslında ortadan kaldıran çok müstesna insanlardan biri. Bu çalışkanlığından dolayı, engelli olmasından, yani engelli olmasından dolayı da ayrıca belki de birçok siyasi kişilere de bir ders niteliğinde olan bir adaylığı söz konusu. Ona bu konuda teşekkür ediyorum. Aldığı ödülü hak ediyor gerçekten.
Evet, buraya doğru efendim. Çok güzel. Buradasınız. Muhammed Bey buradayız.
Evet. Ben öncelikle başkanıma teveccühünden dolayı teşekkür ediyorum. Şunu şöyle koyayım, tutamıyorum çünkü. Kısmen fiziksel engelli bir kardeşiniz olarak öncelikle zihinsel ve fiziksel engelli kardeşlerimi, zihinsel ve fiziksel engelli kardeşlerimin elleri öpülesi anne babaları, Sayın Dernek Başkanımız Bülent İnce Bey'i, yönetim kurulu üyelerini ve engelli insanlarımıza, dostlarımıza, kardeşlerimize gönüllerini açan, gönlü geniş, vefakar dostlarımıza ben dostlarımızı sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Fiziksel engelli yaşamayı, daha doğrusu engelli yaşamayı çok iyi bilen bir kardeşiniz olarak ben de birkaç şey söylemek istiyorum. 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nde veya 10-16 Mayıs Engelliler Haftası'ndaki etkinliklerde, faaliyetlerde bir araya gelerek biz toplum olarak maalesef gereğini yapmış olmuyoruz. Bu etkinliklerde, bu faaliyetlere katılan biz tüm gönül dostlarımıza teşekkür ederim ama o insanlar bu faaliyetlerden sonra arkasını dönüp kendi dünyalarında adımlarını attıkları zaman da bizim kendi dünyamızda o adımları atamadığımızı maalesef unutuveriyor. Aslında toplumların kendi ayağına gelmiş bir şans olarak nitelendiriyorum. Yani bir toplum nasıl bu şansı teper diye düşünüyorum. Çünkü zihinsel ve fiziksel engelli İnsanlarımızı, onların o saf, tertemiz düşüncelerini, duygularını, hayalleriyle beraber bu toplum yaşamının içine biz dahil edebilseydik, belki de bu pozitif enerjiyle, bu samimi duyguların tüm toplumumuza yayılmasıyla belki huzur, daha farklı bir huzuru, daha farklı bir mutluluğu ve tebessümü yaşayacaktık. Bence burada kaybeden biz olmuyoruz, bu toplum oluyor. Biz bu farkındalığı yaratmak için var gücümüzle çalışmak zorundayız. Bizim birbirimize aslında bir farkımız yok. Hepimiz insanız. Hepimiz rahat, huzurlu, mutlu bir şekilde yaşamayı hak ediyoruz. Ben şimdi hemen sağ masamızda dostlarımız var. Aslında başkanımız teveccüh gösterdi ama bir insanın yapması gerekeni ben yaptım. Bu asla abartılacak bir durum değil. Hemen sağdaki masamızda engelli kardeşlerimiz için özellikle sadece Maltepe ölçeğine değil, İstanbul ölçeğinde de farkındalık yaratan bir derneğin üyeleri var. Maltepe İzleyiciler Derneği. Bugüne kadar çok ciddi faaliyetlerde bulundular. Ben huzurunuzda onlara teşekkür ediyorum. Mehmet Ali Bey'e de teşekkür ediyorum. Ben şunu tavsiye ediyorum. Küçük bir anekdot anlatacağım size. Özellikle 6-12 yaş arası, yani ben o dönemde çok ciddi bir tedavi sürecinden geçtim. Engelliler daha rehabilitasyon merkezine girdiğim zaman kapıda başımı öne eğerdim. Anne babamla girdiğim zaman. Çünkü oradaki bazı insanların hasta bakıcı olsun, doktor olsun, hemşire olsun, o gözlerindeki acıma duygusunu ben hissederdim. Onu yaşamamak için başımı öne eğerdim ve var gücümle doktorun kapısına koşardım. Kapısının kolunu tutardım ve babamları beklerdim. O kapı açıldığı zaman aslında ben hayallerime gidiyordum. Ben tedavi süreci çok zor geçirdim. Çok acı çekerdim ama asla söylemezdim. Çünkü o benim gönlümün, hayallerimin kahramanıydı o doktor. Şimdi aslında her insanın bir şansı var. Bu yüreklerin, bu düşüncelerin, bu hayallerin kahraman olma şansı var. Ben tüm toplumumuza, toplumumuzun tüm insanlarına şunu rica ediyorum. Siz o güzel, o farklı tebessümü yaşamak istiyorsanız, samimi yüzünüzle, samimi tebessümünüzle bir engelli çocuğa, bir engelli insana elinizi uzatın. O sizi kendi dünyasındaki o güzel hayale mutlaka götürecektir, sürükleyecektir. Biz toplum olarak huzuru hak ediyoruz. Engelli insanımız çok şey hak ediyor. Şunu söyleyeceğim bir siyasetçi olarak, siyasete girmeden, Maltepe ölçeğinde bizim çok ciddi çalışmalarımız var. Biz bunları son bir senedir toparladık. Maltepe ilçemize sadece İstanbul'da, Türkiye'de, Avrupa'da değil, dünya ölçeğinde şaşkınlık ve farkındalık yaratacak, sadece tasarımıyla değil, işletme şekliyle tebessümü samimiyet hatırlayacak çok donanımlı fiziksel engelliler rehabilitasyon merkezi çalışmalarımız bitti. Maltepe'yi Allah nasip ederse, kısmet olursa dünya ölçeğinde farkındalık ve şaşkınlık yaratacak ve özellikle zihinsel ve fiziksel engelli insanlarımızın Tam ihtiyaçlarını düşünerek donanımlı bir kent olacağını, öncü bir kent olacağını söyleyebilirim. Sadece siyaset değil, siyasetin dışında da ben şahsen bugüne kadar yaptığım gibi bugünden sonra da engelli kardeşlerimin yanında olacağım. Tüm katılımcılara teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun. Sağ olun.